Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ünlü oyuncumuz Yabancı Damat ve İkinci Bahar dizilerinde çok önemli roller üstlenmişti ve Türkiye onu çok sevmişti. Maalesef hayatını kaybetti ve defin işlemi gerçekleşti. Kızı üzüntüden kendinden geçti. Bizler de kanalımız olarak bir kez daha Allah rahmet eylesin diyor ve haberin detaylarıyla baş başa bırakıyoruz.
Aramızdan ayrılan ünlü oyuncumuz gözyaşlarıyla son yolculuğuna uğurlandı. Usta oyuncu ailesi, sanatçı arkadaşları ve sevenlerinin katıldığı törenin ardından kılınan cenaze namazının ardından defnedildi. Bir döneme damga vuran Yabancı Damat dizisindeki Memik Dede karakteriyle şöhreti yakalayan Arif Erkin Güzelbeyoğlu vefatıyla sevenlerini yasa boğdu. Usta oyuncu bir ay önce 90. yaş gününü kutlamıştı. Güzelbeyoğlu için bugün Harbiye Muhsin Ertuğrul sahnesinde tören düzenlendi. Törene Arif Erkin Güzelbeyoğlu'nun kızı Ayşe Güzelbeyoğlu, Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürü Birol Güven, oyuncu Suna Selen başta olmak üzere sanat camiasından birçok isim, ailesi ve sevenleri katıldı. Törende bir konuşma yapan Arif Erkin Güzelbeyoğlu'nun kızı Ayşe Güzelbeyoğlu, "Sevgili babam Arif Erkin sadece benim babam değil, Türkiye'nin saygı duyduğu değerli bir sanatçıydı. Çok bilgili bir müzisyen, iyi bir oyuncu, iyi bir mimar, dürüstlüğüyle tanınan bir bürokrattı. O sadece bir baba değil, aynı zamanda güvenilir bir dost, bilgili bir yol gösterici ve gerçek bir hayvanseverdi. Arif Erkin'in bize en büyük hediyesi hayata ve bizlere karşı olan sonsuz sevgisi ve sinemaya, müziğe, tiyatroya olan bitmeyen katkıları oldu. Onun mirası sadece anılarımızda değil, hepinizin hayatına kattığı başyapıtlarda yaşayacak. Bugün onun yokluğunun hüznünü yaşarken aynı zamanda onun dolu dolu geçen hayatı için şükrediyorum. Birlikte geçirdiğimiz her an, paylaştığımız her kahkaha, onun sevgisiyle dokunduğu her hayat bizim için değerli bir hazinedir. Sevgili babam, seni asla unutmayacağız. Bu özel günümüzde yanımızda olduğunuz ve adını paylaştığınız için de çok teşekkür ederim dedi. Arif Erkin Güzelbeyoğlu'nu 15 gün önce ziyaret ettiğini söyleyen Suna Selen, "Vallahi çok üzgünüz. Başka bir şey diyemem. Hepimizin başı sağ olsun. 15 gün evvel ziyaretine gitmiştik. Gayet iyiydi. Hala nasıl vefat ettiğini merak ediyorum. Çünkü gayet iyiydi. Her açıdan, zihinsel açıdan da iyiydi. Bastonuyla ayağa kalkabiliyordu. Dolayısıyla biraz şoke oldum ve çok üzüldüm. Benim için beklenmedik bir şey oldu dedi. Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürü Birol Güven ise
Arif abinin ölümü haberini aldım. Sosyal medyada bir fotoğrafını paylaştım ve altına iyi bilirdik yazdım. Gerçekten çok ilginç bir şey oldu. Birkaç dakika içinde binlerce, yüz binlerce insan paylaştı, beğendi. Belki dijital bir helalleşme diyebileceğimiz bir şey yaşandı. Biliyorsunuz, ölen insanların arkasından iyi konuşmak bizim geleneğimizdir. İslam ahlakı da bunu der. Hadislerimizde de geçer. Dolayısıyla biz kim ölürse ölsün arkasından iyi konuşuruz. Ama Arif abi için bu sadece bir gelenek değildi. Gerçekten samimi duygularımızla iyi bilirdik dedik. Çünkü o yaşarken de iyi bir insandı. Şimdi kaybettik. Çok iyi bir insandı. Mekanı cennet olsun. Varsa hakkınız helal olsun. Hakkımız helal olsun hepimizin dedi. Arif Erkin Güzelbeyoğlu için öğle namazına mütakip Teşvikiye Camii'nde cenaze töreni düzenlendi ve törene İstanbul Valisi Davut Gül, oyuncu Binnur Kaya, Meral Çetinkaya, Tülin Oral, Salih Kalyon'un ve aralarında bulunduğu çok sayıda sanatçı da katıldı. Güzelbeyoğlu'nun naaşı kılınan cenaze namazının ardından Zincirlikuyu mezarlığına defnedildi. Çok üzgün olduğunu söyleyen oyuncu Tülin Oral, bir yaştan sonra hepimiz bekliyoruz. Epey bir yaşadık ama önden gidene üzülüyoruz tabii. Arkada kalan olarak Arif 40 senelik arkadaşımdı. Eşi de öyle. Eşi daha önce gitti maalesef. Arif ile çok iyi arkadaştık. Meslek olarak da tabii çok beraber olduk. Eşitle birlikte beraber tabii çok iyi arkadaşım ve dostumdu. Yabancı Damat'ta beraber oynamaktan çok mutlu oldum. İkimiz de o kadar güzel günler geçirdik ki o dizide. Çok güzel günler geçirdik onunla. 40 senede uzun bir süre ama birlikte çalışmamız beni çok memnun etmişti. Hatta bu hafta içerisinde ona gitmeyi düşünüyordum. Kısmet olmadı ama telefonda konuştuk hep. Birbirimize hep derdimizi anlattık. Ben iyiyim Tülin, merak etme dedi bana. O bana kötü bir sürpriz yaptı. Üzgünüm, büyük bir kayıp sanat dünyası ve insanlık için dedi. Oyuncu Salih Kalyon ise Dostlar Tiyatrosu'nda kendisiyle tanıştığını söyleyerek Dostlar Tiyatrosu'nun kurucuları arasındaydı. Başar Sabuncu'nun Zemberek adlı oyununda birlikte oynama şansına sahip olduk. Daha sonra Bizimkiler dizisinin müziklerini yaptı ve bir takım bazı bölümlerde rol aldı. Çok değerli mimar, müzisyen, çok yönlü bir sanatçı ağabeyimiz, babamız bugün aramızdan ayrıldı. Ruhu şad olsun ifadelerini kullandı. Ve ani vefat haberiyle büyük üzüntü yaşayan usta oyuncuyu Yabancı Damat oyuncuları unutmadı.
Rol arkadaşları Güzelbeyoğlu'nun ardından sosyal medyada taziye paylaşımları yaptı. Dizide Memioğlu kahramana hayat veren Erdal Özyağcılar sosyal medyada paylaşımında mimardı, musiki şinastı, oyuncuydu, babamdı, adam gibi adamdı. Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır diliyorum, nurlar içinde yatsın ifadelerini kullandı. Yabancı damadın Feride'si Sumru Yavrucuk, usta sanatçıya duygusal bir vedayla paylaşım yaptı. Güzel abim huzurlu uyu dedi. Dizide rol alan bir diğer isim ise İlker Aksum. Üzüntüsünü ustamız, babamız seni unutmayacağız sözleriyle dile getirirken dizinin Kadir'i Engin Akyürek ise Güzelbeyoğlu'na güzel insan canım Arif abi ifadeleriyle veda etti. Dizinin çocuk yıldızı Ozan Uğurlu da paylaşımında sadece 3 sene birlikte çalıştık ama bana dedeliğim baki kaldı. Huzur içinde uyu Memik dedeciğim diyerek duygularını aktardı. Arif Erkin Güzelbeyoğlu 1935 yılında Gaziantep'te dünyaya geldi. Güzel Beyzade adlı bir Türkmen boyundan gelen soyadı Güzelbeyoğlu olarak Türkçeleştirildi. Liseyi de Gaziantep'te okuyan sanatçı üniversite eğitimi için İstanbul'a geldi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi İmar Müdürlüğü'nde 30 yıl mimar olarak çalışan Güzelbeyoğlu en son Beşiktaş Belediyesi'nde İmar Müdürü ve Teknik Başkan Yardımcılığı görevi yaptı ve ardından emekli oldu. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde mimarlık eğitimi alan sanatçı, üniversite öğrenciliği sırasında İstanbul Radyosu'nda da korist ve solist olarak çalıştı. Askerlikten sonra Gülriz Sururi Engin Cezzar Tiyatrosu'nda profesyonel tiyatrocu olan Arif Erkin Güzelbeyoğlu'nun ilk oynadığı oyun Refik Erduran'ın Direkler Arası adlı müzikali oldu. Güzelbeyoğlu Haldun Taner'in Zilli Zarife ve Vatan Kurtaran Şaban adlı oyunlarının müziklerini, sonra da kurucular arasında olduğu Dostlar Tiyatrosu'nun ilk 5 yıl boyunca tüm oyunlarının müziklerini yaptı. Hiçbir müzik ve tiyatro okulunda okumasa da sanatçının hayatı müzik ve tiyatro yapmakla geçti. Umut, Karakolda Ayna Var, Gramofon Avrat ve Bir Milyara Çocuk adlı yapımın yanı sıra Bizimkiler dizisinin müziklerine imza atan Güzelbeyoğlu, Adana Altın Koza Film Festivali'nde ve Antalya Altın Portakal Festivali'nde yaptığı müziklerle ödüle değer görüldü.
Sanatçı Keşanlı Ali Destanı filmiyle başladığı oyunculuk hayatında İkinci Bahar dizisiyle ün kazandı. Yabancı Damat dizisinde de canlandırdığı Memik Dede karakteriyle hafızalarda yer edindi. Güzelbeyoğlu 2007 yapımı Beyaz Melek adlı sinema filminde de Mala Ahmet karakterine, Muhteşem Yüzyıl dizisinde Piri Mehmet Paşa adlı divan üyesini, Hayat Devam Ediyor dizisinde İbrahim karakterini, son olarak Canım Ailem dizisinde de Cabbar Ağa rolünü üstlendi. Sanatçı ayrıca müziğiyle sinemaya yaptığı katkılardan ötürü 2021 yılında İzmir Uluslararası Film ve Müzik Festivali'nde Onur Ödülü ile ödüllendirildi. Bizler de kanalımız olarak Türkiye'nin Memik Dedesi Arif Erkin Güzelbeyoğlu'na Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına ve sanat camiasına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.